Arkadaşlar merhabalar, Akıllı Şef'e hoş geldiniz. Akıllı Şef'in bugün nasıl kullanılır? Yani kullanırken neye dikkat ederiz? Basit arama, kolay arama nedir? Yapay zeka ile arama nedir? Malzemeye göre arama nasıl yapılır? Bunların hepsini sizlere en kolay şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi Akıllı Şef'i Play Store'den indirebilir. 1,5 MB'lık bir uygulama olarak Apple Store'den ve Play Store'den indirebilirsiniz. Yani Google'dan da girenler Google'a Akıllı Şef yazarak kullanabilirler. Şimdi sağ üst köşedeki kare butonuna basarak kaydol seçeneğini görebilirsiniz. Buradan üye olmak zorundayız. Şimdi ben hızlı bir şekilde kaydoldum. Kaydolduktan sonra 3 noktaya basarak mutfakların bölümünden girebilirsiniz. Normalde Play Store'den veya Google Play'den indirenlerin hepsi mutfakların bölümüne tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Bir mutfak oluşturuyoruz arkadaşlar. Buraya mutfağın ismini girerek mutfak veya herhangi başka bir şey de yazabilirsiniz. Açıklama. Basit mutfağımızı oluşturduk. Basit mutfağa git dediğimizde şimdi basit mutfakla ilgili bütün bölümlerin hepsi burada bulunmaktadır arkadaşlar. Yani basit mutfakla ilgili yardım almak isterseniz sayfanın neresinde görürseniz görün şuradaki yardım butonunu kırmızı yardım bölümüne tıkladığınızda size anlatım sunmaktadır. Yani basit mutfak nedir? Yani kullanım amacı nedir gibi. Şimdi basit mutfakta bir tane malzemeyi seçiyorsunuz. Yani bir veya birden çok malzeme seçebilirsiniz. En uygun menüyü bul dediğinizde yani birçok malzeme de seçebilirsiniz ama ben size basit şekilde anlatmak için en uygun menüyü bul dediğimizde sizlere şimdi en kolay malzeme bulunuyor. Yani yapılabilirlik oranı, yani mesela patatesle ilgili 20 malzemeli tarif de vardır. Ama biz bunu size göstermiyoruz. Neden? Çünkü patates orada sadece tatlandırıcı olarak gösterilmiş. Yani orada patates olmasa da o yemek yapılır. Kalıcı mutfağı anlatacağım. Kalıcı mutfak. Mutfağı sil. Silmeden de yapabilirsiniz de kafa karışıklığı olmasın diye. İsim önemli buradaki. Yani kalıcı ve sanal mutfak için isimler önemli. Buraya istediğimizi yazabiliriz. Yazdım, oluşturdum. Mutfağa git dediğimde şimdi bunun araması diğerine göre biraz daha farklı. Yine yardım bölümü burada bulunmakta. Şimdi burada malzemeyi ekliyoruz. Burada mutfağımızdaki bütün malzemeye girerek arama yapabileceğimiz bir bölüm. Yani az öncekinde bir veya birkaç tane malzemeyi birleştirerek aramıştık. Burada bütün malzemeyi birleştirerek arama yapıyoruz. Tabii bu biraz farklı olacak.
Ha, burada tuzla şekeri unutmayalım. Çünkü yani yapılamaz diye gösterilir birçok tariflerde. Hepsini seçmek istemiyorum. Yani birer tane falan olması da yeterli. Ama burada her malzeme çok kullanılmış. Menüyü kaydet dedik. Şu an mutfağımızdaki bütün malzemenin hepsi girili arkadaşlar. Yani hiç dışarıda bir malzememiz yok. Bunun içerisinden sadece bizim yapılabilir olanlar bizlere sunulacak. Sadece %100. Burada tabii değişiklikler yapabilirsiniz. Gramaj, buradakilerin hepsinin ağırlığını yazabilir. Güncelle diyebilirsiniz. Tabii güncellenir. Çıkarmak istediğiniz bir malzeme varsa çıkartabilirsiniz. Yani buranın hepsi tabii ki optimsel bir durum. Burada tabii şunu da geçeyim. Bütün ağırlıkları girilmesi gerekiyor. O yüzden de bütün ağırlıkların hepsi, bütün tariflerde yumurtalar 50 gram olarak girilmiş. Yani bir yumurtan varsa 50 gram, 10 tane varsa 500 gram olarak girebilirsin. Yani bu nerede lazım olacak? Alışveriş listesi hazırlarken yani alışveriş listesi hazırlarken lazım olacak. Şimdi bakalım. Uygun menüyü bul dedik. Bizlere %100 yapılabilen her şeyi göstermektedir. Yani bunların hiçbirine Adana kebabı diyor. Bakın. Yani bunların hiçbirine bir malzeme bile satın almanıza gerek yok. Yani yapabilirsiniz. Şimdi tabii bunların hepsi incelenir. Yani daha fazla incelenir. Bunu daha kolay bir şekilde getiririz. Kahvaltı, salata, yemek yapmak istiyorum. Ha, salatalar geldi. Yemekler geldi fasulye ile ilgili. Bunların hiçbirine bir malzeme bile satın almanıza gerek yok. Biraz aşağı indiğimizde hala yapılabilirler var. Yani en az 30 malzemeyi gördü. %99'lara düştük. 98'lere düştük. Yani burada kıyma kavurma açalım bakalım. Burada kimyonumuz yok. Geriye kalan her şeyimiz var. Yani bunu istediğiniz yerden tekrar mutfakların bölümüne girip, yani arama mutfağına girdiğinizde yine işaretlediğiniz bütün malzemeler burada bulunmakta. Yani burada şuraya kadar olan bir bölümde kaşar peynirli çubuk. Ha, kırmızı toz biber. Bu varsa %100, bu yoksa %99. Bu arada burada canlı destek hattı bulunmaktadır. Şuradan istediğiniz soruyu sorabilir veya istediğiniz konu hakkında bilgi alabilirsiniz.
Arkadaşlar, burada yapmak istediğiniz menülerin hepsini kişisel hale getirmeniz gerekiyor. Yani bu şekilde de kaydedebilirsiniz ama mesela 3 kişilik yapmak isteyenler için, 4 kişilik yapmak isteyenler için menüyü kişi sayısını değiştirip kaydedebilirsiniz. Şimdi onların üzerinden biz haftalık liste oluşturacağız. Yani haftalık liste oluşturacağız derken bizim eksiklerimiz de gözükecek. Evet arkadaşlar, şimdi haftalık liste oluşturacağız. Yani burada bir haftalık kullanacağımız menüleri kaydettik. Yani buradan kaydedilen menüler bölümünden veya şuradaki kaydedilen menüler bölümünden bakabiliriz. Burada bir tane haftalık liste oluşturacağız. Oluşturduğumuz haftalık liste, yani ismine bakarak az önce arama diye bir mutfak oluşturduk. Hangi mutfağı seçtiğimiz önemli. Çünkü birden çok mutfak olur. Bu arama mutfağı olur veya başka bir mutfak olur. Yani eksik alışveriş listesini yanlış alırız. Akıllı Şef. Şimdi kaydedilen menüler bölümünden oluşturduk. Zaten sıfırlandı. Sadece haftalık liste bölümüne geldik. Haftalık listenizi düzenleyin. Burada istediğiniz gün, burada istediğiniz öğünü ekliyoruz. Pazartesi akşam kıyma, ikinci gün. Arkadaşlar, şimdi burada şunu da belirtmek isterim. Manuel olarak gir bölümümüz bulunmaktadır. Burayı manuel olarak girdiğinizde hesaplamaya tabi tutulamazsınız. Yani bunlar da açıklama bölümünde de gözüktüğü gibi bu turşu, reçel gibi yani kahvaltılık yanında çıkartılan hazır malzemeleri manuel olarak girebilirsiniz. Eğer ki malzemeyi yapmıyorsanız, mevcut olan bir malzemeyi çıkartıyorsanız buraya istediğinizi yazabilir. Yani buraya turşu yazabilir. Şimdi haftalık liste ön izlemeniz. Yani kullanılan bütün malzeme, yani gün, ay, tarih olarak zaten burada yine yardım butonuna basarak bilgi alabilirsiniz. Sadece akşamı girdim. Şimdi burada bütün kullanılan malzemeyi göstermektedir arkadaşlar. Yani mutfağımızdaki kullanılan suyun toplamı, kıymanın toplamı, yeşil biberin toplamı, kırmızı biberin toplamı. Şimdi biz burada alışverişi tamamladım butonuna basarsak mutfağımızdaki malzemelerden eksilecektir. Şimdi alışverişi onayladım. Alışveriş sepeti tamamlandı. Mutfağınızdaki malzemeler güncellendi. Yani mutfağımızdaki malzemelerin hepsi çıkartıldı. Hepsi bir olduğu için de, yani oraya biz doğru rakamlara girmediğimiz için hepsi sıfır. Dolmalık biber hiç kullanılmamış, sıfırda kalıyor. Maydanoz hiç kullanılmamış mesela.
Bunların hepsi çıkartıldı. Şimdi sanal mutfağı kullanan kullanıcılarımız aynı zamanda kalıcı mutfağı da basit mutfağı da kullanabilmekte. Ha, bunun sanal mutfak olmasının ismi mutfağınızın görselini yükleyerek. Yani buraya bir görsel giriyoruz. Resmi yükle dediğimizde şimdi mutfağımız geldi. Şimdi buraya mutfağımızdaki malzemenin neler olduğunu gireceğiz arkadaşlar. Mutfağımı düzenle. Buraya baharat. Şimdi arkadaşlar bütün malzemelerin hepsini girdik. Üzerinde arama yapacağız. Yani hangi malzemeyi ararsak ne olduğunu, nerede olduğunu bize gösterecek. Bunu kullanan kullanıcılarımız, yani mutfağındaki malzemesi kaybolan veya bir başka aile bireyinden bir tanesi gelip de mutfağında bir malzeme aramak istediğinde onlara daha hızlı yardım etmek için tasarlanmış bir bölümdür. Şimdi Akıllı Şef'in bütün bölümlerine yakın tasarımlarını hepsini anlatmaya çalıştım. Aşağıda kullanma kılavuzu ve iletişim, mutfakla ilgili koyulmuş yani bütün ölçü birimleri, yani Akıllı Şef'teki bütün tariflerin hepsi buradaki ölçüye göre girilmiş. Zepse bölümleri gibi. Burada paketler bölümünden, alt bölümünden satın alabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Video hakkında düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Akıllı Şef'in tanıtımı çok uzun sürdüğünden biraz yoruldum. Kusura bakmayın, ses tonum değişmiş olabilir. Şimdiden herkese akıllı aramayı ve yapay zekayı kullanarak sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın efendim.